Merhaba arkadaşlar, hoş geldiniz arkadaşlar. Bugün neredeyiz baba?
Biz şu anda Nakkaştepe'ye geldik. Merhaba arkadaşlar.
Evet.
Şimdi burada bir parkur alanı var.
Aynen, sen bana göre.
Güzel, ona geldik bakmalısına.
Evet.
Nasıl bakacağız? Başlayalım mı?
Evet. Maskemi çıkartabilir miyim?
Nereden başlayalım? Orada giriş. Maskemi çıkartma bence.
Evet çıkartayım. Çok insan yok ki.
Çok iyi. Tamam.
Hadi al sen maskemi al, ben gideyim.
Bak o girişten gidelim.
Nereden ineyim?
Gel girişe.
Tamam gel. Gel biz girişten girelim de Arda <laughs> evet gidelim.
Gidebiliyor musun sen? Bakalım.
Bak ben buraları çok biliyorum. Şundan üstünden geçiyorum ben.
Bak bak. Şeyde var. Burada simgeler var. Nasıl yapılır? Oyun oynuyorlar. Nasıl yapılır?
Hı.
<laughs> Gel bakalım. Gel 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 gel.
Tamamdır.
Gel gel gel.
Nereden gidelim baba? Oradan başlayayım mı?
Başlayalım. Oradan başlayalım.
Gel baba.
Önce küçük küçük olandan çık, atla. Oradan çık. Gel burada atlayacaksın. Ha tamam, atla. Atla. Korkma, atla. Tamam. Bana ver. Eli bana ver. Sonra atla.
Dur atlarım ya.
Atla. Aferin, aferin.
Oo, ayağım acıdı.
Tamam.
Şimdi hangisine gideyim?
Şimdi orada ne yapacaksın? Buradan çıkabilir misin?
Hangisine gideyim?
Bak buradan çık. Yukarıya. Orada o tarafta in.
Tamam. O tarafa doğru gideyim mi?
Yok, buradan çık, çık, çık yukarı çık. Çık yukarı. Çık çık çık. Aferin, aferin.
Ya bu ne ki benim için?
Çık çık çık.
Ben bunun daha yükseğini de çıkarım.
Aferin. Şimdi çık çık bir tane çık, bu tarafa ineceksin.
Çok yüksek.
Yok, yüksek değil. Aferin. Şimdi bir ayağı bu tarafa atla.
Baba bu niye titriyor?
Titremez. Bu biraz şey olduğu için titriyor. Bak.
Baba yapma.
<laughs> Tamam. Şimdi evet, o taraftan ayağı bu tarafa at. At at at.
Ana aşağıda salyancı.
Tamam, gel gel gel. Korkma. Aferin. Tam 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 güzel güzel. Şimdi aha otur. Elimi de düzelt. Bak elimi yanlış tutmuşsun. Aha, tamam tut. Şimdi bu tarafa. Tam korkusu yok bence. Aslı korkmayacaksın.
Ya baba çok korkuyor.
Korkmayacaksın. Yok, korkunç bir şey değil.
Ya baba ayağım düşecek diye.
Ha tamam. Bak şimdi evet. Onu ama arka tarafa koy. Şimdi onu arka tarafa koy. Sağ ayağını bak, sağ ayağını ayaklarının yerlerini değiştirmen lazım.
Baba yapamam.
Tamam, ayaklarının yerlerini değiştir. Güzel. Aferin, aferin. Tamam, tamam. Şimdi aşağıya gel. Çok güzel, çok güzel. Aferin, çok.
Harika. Aferin. Tamam. Şimdi yavaş yavaş ineceksin. Sonra bir başka parkur var, gideceğiz.
Hayır.
Tamam. Zaten indi.
Baba ben bir de oradan çıkmam.
Bura söylemiyorum. O taraftan.
Onları mı? Üstünden mi gittin?
Evet.
Hayır baba.
Gel.
Evet.
Çok güzel.
Hayatta yapamam.
Çok güzel. Çok güzel. İn. Yavaş yavaş dikkat et gel. Çok güzel. Aferin, aferin. Bunu ben tam anlamadım Ayhan.
Ne?
Tırmanma denge neydi?
Modülü.
Vodülü.
Modülü.
Denge vodülü. Bu nasıl bir şey? Bakalım. Gel buradan bakalım.
Ha.
Nasıl tırmanma denge vodülü?
Böyle çıkıyorsun, bunun üstünden çıkıp oraya oturuyorsun.
Tam anlamadım da nasıl bir şey olur da. Ha, gel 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 gel.
Baba gel şunun üstüne.
Bak bunun üstüne dengeli tutacaksın. Gel. Bak. Oradan çık. Buradan. Gel buradan çık. Bak. Bunun üstünde yürüyerek geleceksin. Tamam mı? Gel. Ya onu tamam. Elleri bas, elleri bas. Daha dengeli tutman lazım. Gel gel. Gel gel gel. Aferin aferin aferin.
Koşuyor mu?
Koşma ama yavaş yavaş gel. Çok güzel, çok güzel. Aferin. Tamam. Bu parkuru da bitirdin. Şimdi bunu yap, bunu. Şimdi bunu gel.
Nasıl olacak?
Bak bunu nasıl yapıp bunu? Bunu
Onu ben bilirim. Yürüyeyim mi ben burada?
tam onu anlamadım. Nasıl yapılır bu?
Baba bak bu böyle diyor. Ben böyle gittim.
Ha, o öyle yap.
Nerede?
Evet, doğru de, doğru de. Bacaklar orada o taraftan. Tamam, ortada otur, ortada otur. Sık, sık.
Sonra geri dönüyorsun.
Evet, sık. Tamam, şimdi öne gel.
Ay çok kolaymış.
Tamam. Şimdi ilerleyeceksin. Evet, aferin, öyle öyle. Çok güzel.
Efendim.
Gel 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 gel.
Orada ayağa kalkayım mı?
Kalkar canım, gel. Gel gel. Aferin aferin. Ya daha hızlı, daha hızlı. Ama bak elleri bas biraz. Kendini kaldır yukarı. Tamam, şimdi in.
Bir daha yapsana. Tamam indim.
Tamam, şimdi bunun üstüne atlayabilir misin? Ha?
Bak bu şeydi. Böyle yapıyorsun. Ayakları burada tutsan.
Yok, bunu ben
Onu bırak. Bir de bu var bak. Ayhan bir dakika bak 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 buna bak. Bunun üstüne böyle çıkıyorsun. Yürüyorsun üstünde.
Ay çok kolay. Lan oğlum elini bir yere sürme dedim ya.
Çok kolay. Tamam tamam. Kalk kalk. Aferin aferin aferin. Güzel. Bu ne? Buna bakalım.
Aa, bu kutu ne?
Kutu. Ha bak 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 bak. Onun üstüne çıkıyorsun böyle. Böyle.
Evet ben de biliyorum.
Bak böyle böyle gidiyorsun. Görüyor musun? Bir de yukarı çıkıyorsun Ayhan burada. Gördün mü?
Baba ben sana çıkayım mı?
Şimdi gel. Güzel, çok güzel. Tamam, aferin, aferin.
Onu ben çıkamam ki.
Çıkabilirsin, çık. Önce buna gel. Şimdi bir yana koy. Aferin, tamam. Onu tut, tut. Çok güzel, çok güzel. Tut, tut. Aferin, aferin sana. Tamam, şimdi ayağı buraya koy. Evet, oraya. Tut. Şimdi bu tarafa tut. Çok güzel, çok güzel. Şimdi bura biraz aşağı olduğu için biraz bacağı bayağı uzatman lazım.
Ay.
Tamam. Aferin, aferin. Çok güzel, çok güzel. Şimdi yok buna geleceksin.
Döneyim mi? Ya böcek.
Tamam. İnmeyecektin, oradan da devam edecektin.
Ya bak yoruldum.
Yoruldun mu? Şimdi buna gel.
Nasıl yapacağım?
Bunun üstüne çık.
Baba ben ayağımı uzatamam ki.
Yapamaz mısın?
Aa.
Onu zaten gidersin. Çok, çok basit. Üstünde yürüyeceksin. Aferin, aferin, aferin.
Koşayım mı?
Koşabilirsin.
Hoppa! Bu ne, ben bunu anlamadım.
Gel buna bakalım, gel buna. Bak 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 buna bak. Bak. Önce ben gideyim. Şimdi sen gel. Gel gel gel. Çok güzel, çok güzel. Aferin, aferin. Çok güzel.
Koşa koşa geldim.
Çok güzel geldin.
Ben de koşa koşa geldim.
Koşa koşa geldin, çok güzel geldin ama.
Aa, yengemi ben.
Ayhan gel gel gel. Bir tane tırmanma yeri buldum, gel.
Hani?
Bak bak bak.
Hani?
Birisi çıkıyor, bak. Bak ona bak. Önce o çıksın sonra sen, tamam mı?
Olmadı, başaramadım. Çok güzel.
Bir de
Bana da buraya gidiyor.
istersen sen şeye yap.
Anne! Ben 20 yaşına girince bunu yapacağım. Annem. Ben buna bineceğim. Ben şey yapayım mı bir daha onu?
Hangisi?
Şunu. Bak bu ne? Oha!
Onu tam bilmiyorum. Onu yazmamış da bir tarafta.
O seninki, o seninki.
Ha?
O sana göre.
Bana mı göre?
Baba da ben de.
Tamam tamam.
Bekleyelim ki insin.
Tamam. İnsin sonra sen çıkarsın.
Belki ben kadar çıkarım.
Baba çıkıp tepede oturuyor mu?
Yo, oturma orada düşersin. Çık tepeye kadar çık, ondan sonra in.
Tamam.
Tarzan gibi bağırıyor olan ne var? Tamam tamam orasıdır.
Nasıl bitti?
Neye bineceğiz? Neye bineceğiz? Hangi bu mu?
Çık.
Ay çok zorlandım.
Şimdi çık.
Kolay da ama
Çık çık, dikkat et. Çok güzel. Aferin. Daha.
Ama bu dengesi.
Ayağı sağlam bas. Güzel, çok güzel. Aferin, çık. Çık çık, çıkabilirsin.
Bu ne ki benim için?
Çık çık çık. Çok güzel. Bir adımda çık, bir adımda çık, ondan sonra in.
Ay anne ya.
Çok güzel.
Bom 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 bom.
<laughs> Aferin sana, aferin.
İnmek şimdi.
Şimdi yavaş yavaş öyle ineceksin.
Gel beni sen onlara.
Aferin, tam öyle, tam öyle. Bir bir in, evet, çok güzel. Çok güzel.
Hem çıkması da kolay inmesi.
Evet, çok
Tamam kızım, yoruldum, deneriz biraz.
kolaymış.
O kız zorlandı.
İyi. Çok güzel. Bir de o tünelden geçelim, ondan sonra gidelim, tamam mı?
Hangi tünel?
Tünel var orada ya.
Evet.
Orada tünelden geçelim, sonra gidelim, tamam mı? Gel. Geç, sen önüne geç, ben geleyim arkandan. Geç geç geç.
Ya baba bak ben bunu anlamadım.
Onu kollarla böyle tutuyorlar da onu öyle yapıyorlar. Kollar böyle iki tarafından tutuyorlar böyle. Bu biraz acıtar seni.
Neden böyle?
Evet, gel o tarafta tünelden geçelim.
Neden böyle yapıyorlar baba?
Gel tünele geçelim.
Ha?
Tünelden geç.
Neden geçiyor ki? Niye geçiyor? Oo, kayıyor bu. Baba kayıyor bu.
Kayıyor mu? Yavaş yavaş geç. Dikkat et, tut.
Baba çok insan. Şu an kaymıyor. Ama ayağını boş götürünce.
Evet.
Oy.
<laughs> Tamam. Gidelim mi?
Baba gel bir daha şimdi.
Ne yapacaksın? Bir tane de yap, gidelim. Arkadaşlarla vedalaşalım. Ama dikkat et. Bir de ortadakinden gel, ortadakinden gel.
Hayır.
Fark etmiyor ki, aynı zaten.
Bu yüksek ama.
Fark etmiyor bence. Sen zaten gidiyorsun, hiç fark etmiyor. Güzel. Gel.
Hoppa!
Aferin, aferin, aferin.
<laughs> Baba dur bir daha buraya gideceğim. Sonra burada geri dönüp buraya geleceğim.
Tamam, tamam.
Başladım. Burası kötü işte.
İstersen diğerinden gel. Diğerinden gel. Onda yüksek olan yok. Ama zaten gittin. Zor değil sana bence. Değiştirdin mi? O tarafa mı geçtin?
Oradan mı döneceğim şimdi?
Tamam, fark etmez. Gel gel. Çok güzel, çok güzel.
Kol. Kalktım. Baba bu da yorucu.
Aferin. Çok güzel. Dikkat et.
Aa.
Şimdi dışarı yukarı çıkacaksın. Evet, çok güzel. Hadi, hadi oğlum. Tamam.
Orası inmesi kötü şimdi.
Yo, inmesi kötü değil. Rahatça inersin. Bak biraz kendini bu tarafa getirmen lazım. Sen öyle kucaklamışsın onu. Sonra da ayağı uzaldı.
Ya gülme sana.
<laughs>
Bak düşerim.
Tamam. Bak biraz tamam, biraz o tarafa geleceksin. Sen biraz önce buradan geçtin. Nasıl şimdi yapamıyorsun?
Ama inmesi zor.
İnmesi, sen zaten buradan geçtin. Bak bir bunun aynısı da zaten o tarafta var. O taraftaki öyle geçtin sen buradan. Tamam. Şimdi bak, aferin, öyle yapacaksın. Tamam. Biraz uzat. Çok güzel, çok güzel.
En zor olanı geçtik.
Harika. Harika.
Burası kolay artık.
Ya bir kere gittiğinden sonra çok rahat olacak.
Bir tane kaldı. Hoppa.
Evet.
Görüşürüz arkadaşlar ama unutmayın. Bay bay.
Görüşürüz.
Görüşürüz.